Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Arkadaşlar bir şey yapacağız.
evet, Hacı Yatmaz açacağız. Bunlar olan Hacı Yatmazlarımız. Parlayan Patrick var. Şu iki Hello Kitty'den var ama biz aslında Hello Kitty serisi biriktirmiyoruz.
Şu turşu var.
Turşu diyoruz biz buna hani çünkü filminde böyle küçücük bir şey ya.
<laughs> Turşu. Ay evet.
Bir de bir bölümde turşuya dönüşüyor gerçekten. Bu da Sünger Bob'un arkadaşı böyle solucan.
İşte bunun adını bilmiyorum.
Bu yani Platon. Ama biz öyle diyoruz.
Evet.
Neyse işte. Şimdi Hacı Yatmaz açacağız arkadaşlar.
Biraz daha çıkar.
Kasasım eksik mi? Yok tamam. Okey. Şimdi arkadaşlar 8 tane açacağız. Herkes kendini seçsin.
Ama Zeynep sana söz verdiğim gibi olacak, tamam mı?
Tamam. Hadi seç. Tamam sıra bende ama yani.
Ha, tamam.
Bir ben bir sen.
Bir tamam. Bu.
Tamam bu.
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 Tamam işte açacağız şimdi. Ben korkuyorum.
Makasla açalım. Makasını getir. Bize makasını getir. Zeynep makasını getir. Dur ben getireyim.
Arkadaşlar umarım güzel bir şey çıkar ya.
Ben getireyim makas.
Şu an çok korkuyorum. Bu arada çıkanları göstereceğim size. Biliyorsunuzdur yani çoğunuz ama bakın şöyle solucandan, Sünger Bob'dan sade.
Neyse görüyorlar Zeynep. Sen ona göre.
Bunun adı bar ne kalmış?
Ben açıyorum.
Ay bana da makas ver. Ben çok korkuyorum şu an.
Tamam. İlk ben, sonra sen açacaksın.
Ben alttan açacağım. Çünkü hiç paketi mahvetmek istemiyorum ya. İlk keyfini açayım.
Şekerleri saçma saçma.
Şekerleri saçma saçma. Bu arada bunlar tadı iyi de ağzına yapışıyor. Çok kötü oluyor. Dur ben de açayım.
Dur ben daha açamadım.
Aa yanlışlıkla bir adamı kestim. Ben dikkatli açmaya çalışıyorum. Tamam. Ben daha bakmıyorum, bakmıyorum, bakmayacağım.
Ben de var. Adamı açacağım.
Güzel bir şey çıksın ya. Lütfen ya.
Hasan.
Arkadaşlar
Parlayan istiyorum ben.
bana galiba ben parlayan istiyorum ama bana galiba şu çıkacak.
Gördün değil mi?
Yok vallahi bakmadım. Ya da şu çıkacak. Şundan. Şunun aynısı çıkacak. Şimdi ben bakmıyorum. Şekeri çıkar. 1, 2, 3. Bakmıyorum. Gözüm kapalı şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Ne çıktı bana? Patrick çıktı.
Parlayanı da vardı sende. Çok şanslısın.
Patrick çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Zeynep bak Zeynep.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim.
Takas ederiz seninle.
Çok sinirim bozuk şu an. Ben de Zeynep'in açtığı gibi açacağım.
Çok güzel çıktı ya.
Şu.
Çok
Bu çıktı. Bu.
Bakayım.
Sinirim şu an çok bozuk. Ben bir tane.
Sana dedim ki düzgün seç ama biraz daha vardı. Sana dedim ki yine geçen de açtık Zer ya düzgün seçmedi. Sonra yine şikayetçi oldu aldıklarından.
Bakın benim pek bunlar var.
Gözüm kapalı.
Patrick.
Patrick
Lütfen bir tane takas edelim.
çıktı.
Bir tane bununla takas edelim.
Patrick tamam hadi.
Patrick. Yes, tamam, çok mutluyum şu an.
Ay, arkadaşlar benim şansım ne?
Zeynep
Acaba diğerinde de Patrick mi çıkacak?
Patrick çıktı diye bağırıyorum.
Tamam Plato çıktı galiba.
Evet. Şaka mı ya?
Çok Ve sevmiyor musun?
Seviyorum da parlayan bir şey bekliyordum ben.
Ve çıkmayacak parlayan.
Benim parlayanım olmayacak hiç.
Sanırım parlayan çıkmıyor.
Zeynep'e Patrick.
Aa, ben bunu çok istiyordum ama bunun parlayanını daha çok istiyordum.
Parlayan.
Ben de bir tane daha kaldı.
Tamam. Ben şimdi bunu açıyorum. Parlayan çıkmayacak ve çok ağlayacağım.
Çok istiyorum. Şu an o kadar sevinçliyim ki.
Parlayan çıkmadı.
Ne çıktı?
Bu kesilmiş. Patlamış çıkmadı.
Bakayım içinden sanki güzel bir şey çıktı.
Hayır, aynısı çıktı yine.
Tamam takas ederiz. Hadi hadi. Şimdi ben açıyorum.
Parlak çıkar inşallah.
İnşallah parlak çıkar birimize. Ses son muydu?
Evet, sonuncu. Sinirim bozuldu.
O. Ha. O. Ha.
Hayır, hayır, hayır. Ya.
Güzel ağlıyor muyuz?
Ağlıyorum. Bu ne? Bu ne bu? Bu.
Tamam.
Bunlar.
Ben Sünger Bob'la takas edemem. Başka bir şey.
Ne bir parlayanım var. Şunların tipine bakar mısınız? Ne bir düzgünüm var.
Ze güzel işte.
Bu ne?
Ze Patrick'in var.
Peki bu ne?
Bunun da tipi güzel. Tamam sana bir şey vereceğim. Seç. Bunu ister misin?
Evet.
Al bakalım. Ben bunu çok istiyorum. Neyse. Artık
Hayatımda hiç parlayanım olmayacak.
hadi al. Çok güzel şeylerimiz var şu an. Ze sen neden üzgünsün şu an?
Parlayanım yok. Neyse, parlayan olmasa da güzeller.
Çok güzeller. Arkadaşlar sizce en güzeli hangisi?
Güzel sünger.
Süngerbob kare pantolon. Bakın çok tatlı değil mi?
Yuvarlak pantolon.
Evet, yuvarlak şu an pantolon. Neyse. Arkadaşlar biz bunlardan kaç tane açtık bilmiyorum. 8 tane açtık. Arkadaşlar biz böyle bayağı.
Her birimizde kaç tane var şu an?
Bende 7 tane var.
Bende değil.
Çok güzeller, çok güzeller. Bunlara bayılıyorum ben ya. Çok güzel çıktı ama ya. Çok sevindim. Neyse daha sevinmedim mi?
Sevindim.
Şekerlerini de atıyorum çünkü aldığımızda iğrençti şekerleriyle beraber tabii ki.
Ben şekerleri alacağım.
Ben şunu alacağım. Çünkü biz biriktiriyoruz. Bu yüzden belki işime yarayan bir şey çıkar.
Bakayım.
Bu yüzden iki tane alalım her birimiz. Tamam. Gerisini çöpe atıyoruz. Hadi bakalım.
Kağıt aldın mı?
<laughs> Evet, aldım kendime.
Kağıt aldın.
Evet arkadaşlar, ilk önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Adlarını öğreniyorum.
Öptük. Bye. Hemen görüşürüz. Abone olup like atın.